Arkadaşlar hepimiz animeyi biliyoruz değil mi? Evet. Ne yapıyorsun lan? Abi ben bunu birazcık düzelteyim. Yok sakın öyle bir şey yap. Anne. Yeah. Şunu şuraya kapat. Senin yapacağın işin ben. Ne yapıyorsun? Küçük lazer mi atıyorsun? Hiç. Şu an, şu an o kadar da o kadar da değil, tamam yeter. Abi duyamıyorum. Nasıl duyamıyorum? Abi heyalli ben bunu öldüreceğim. Aa! Abi ne yapıyor bu? Neyse onu boş verin. Arkadaşlar bakın beni dinleyin. Animeleri biliyorsunuz değil mi? İyi. İşte animeleri öldüreceğiz. Hazır mısın? Hazırız. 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 Aa! Siz bir bok anlamayın. Zaten bir bok anlamayın. Bir bok anlamayın sen. Lan bana niye vuruyor? Ne oluyor? Aa! Al bunu. Al bunu. Al bunu. Mal. Daha vurmayı bilmiyor. Isırdı. Ama ısırmanı engelleyecek bir şeyim var sanki. <laughs> Çok iyi benim için bunlar. Şimdi bir vuracağım. Evet hepsi kayboldu. Ve yanıyor. Yanma. Neyse. Neyse. E, bu ne lan? Aç şunu. O neyle? O neyle anasını satayım? Aa! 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 Ben seninle ilgili bilgi biliyorum. Sen bilmiyor musun? Mal anime kızı. Gel bakayım sen beni. Benimle. Git. Ah. Ah. Ah.
Hiç parçalandı. Burayı açınca parçalanıyor. Benim gücüm vardı, açayım şurayı. Evet, parçalandı ve bu yanıyor. Yanma. Niye yanıyorsun? Niye? Yine bir şey gel. Abi buldum. Aferin. Reklam çıkıyor arkadaşlar. Bay bay. Çocuk yine ne getirdin? Abi anime kızı getirdin. Sen dedin de. Hadi beraber ölün. Size vurmuyor. Gel buraya anime. Benim için de nasıl bir özellik var? Bir bakayım içimde özellik var mı? Kafamda özellik var mı? Işınlatma özelliğim var mı? Bu ne? He, kolummuş. Şöyle kolumu şöyle tutuyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. İşte. Ee, şurada şu çarpılmış anime kızımı. Çünkü eli kocaman, öbür eli küçük. Bu ne biçim anime kızı? Neyse ilk önce onu öldürmeyeyim bari. Şu minikleri öldür. <laughs> İlk önce onu da öldürürüm neyse. Hadi sen geber git. Silahım yere düştü. Oleymiş. Neyse uçayım gideyim bari. Uy. Allah ne verdiyse düşüyorum. Ah. Kalkayım ayağa. Yeah. Lan daha yeni kalktım. Daha yeni kalktım yeni. Anlamıyorum bu. Daha yeni kalktım. Yeni yeni kalktım havaya. Şu da üstümde dursun. Bir gelen gelen atarım şu. Kendi kendine çıkabilir mi acaba bu? Aha. Yes. Artık bir eşyam var. Ve şu an o ne yapıyor? Vallahi bilmiyorum. Bir şu an benim bir eşyam oldu ve kafama yerleştireyim şöyle. Gelen gelene vuracağım ağzımdan. Ama yeni bir özellik değil ha. Belki ağzımdan kopabilir bu. Eee sallıyorum sallıyorum sallıyorum. Koptu vallahi. Kopacağını biliyordum zaten. Çok sağlam bağlamamıştım ya. Neyse ben yürüyeyim. Yürüyeyim. Yürüme özellik açıl.
Hı, hı. A- anime kızı. Ee, bunun vücutu niye böyle? Hayır, yanlış adamı öldürmüşüm. Kendimi öldüreceğim. Yeter, kendimi öldüreceğim. Yeter. Benim testerem daha iyi. Hayır, benim testerem daha iyi. O zaman bir tane adamın üstünde bir tane iki tane anime kızı dolduralım. Okey, zaten biz yöne e, oyun oynayabiliyoruz. Heh, oyunda şu an. Aha. Şimdi bakalım benimki ne yapıyor. Oo. Uy, bak benimki ne kadar iyi. Benimkine bakalım. O senin için parka, parçalara ayırıyor. Bana ver hemen çabuk onu. Yeah. Yeah. Aa! Ay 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 ay. Buyma. Aa! Aa! Şunu alayım. Gel buraya. Şimdi seni patronuma götüreceğim. Yani koca adama. Koca şişko adam. Ben niye böyle dedim şimdi, neyse. Bayağı da bir ağırmış ha. Ben şöyle kafamı eğilerek gidiyorum. Git git git. Efendim öbürünü de getirdim. Lan sen ölmemiş miydin? Yok efendim. Alın efendim. Elin. Elin. Elin efendim. Ver efendini. Çekil bakayım. Efendim patlatmayacaksın değil mi? Evet. Patlatacağım. Ne yapıyorsunuz efendim? Bıraktım onu, kendisi kendi kendine vuruyor. Efendim ne yaptınız? O ne lan? Durmuyor bu. Ah, ne oluyor lan buna?
Bana doğru geliyor. Aa. Aa. Git. Ne oluyor? Wow! Anime kızı inşallah kararım ya. Ne yapıyor lan? Kendini öldürdü ben. Mal kendini öldürdü. Mal, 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 mal kendini öldürdü. Git. Huş, huş, huş. Hepsini uçurdum. Benim özelliğim var. Anne gücü özelliği. Whee! Yardım eden yok mu? Ay. Aa! Lan bırak. Hı. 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 Çık. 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 Git. Ah. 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 Git. Oğlum bırak. Lan. Bırak. Hı. O ne lan? Lan o ne? Ne yapıyor lan? Lan bu onu kontrol ediyormuş aslında. Maalesef arkadaşlar videoyu uzun yapamadım. Ah, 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 bırak, bırak. Ah, yiyor, yiyor beni. Ah.